Neydi?
Atakan.
Atakan. Din inancın neydi?
Ateistim. Yaklaşık 5 senedir ya da 4 senedir ateistim. YouTube'da yaptığım araştırmalar, internette yaptığım, Google'da yaptığım araştırmalar beni bu yöne yöneltti.
Var.
Neden bu kadar çok peygamber ismi erkek, kadın yok? Kadın var mı peygamber?
Yok kadın peygamber.
Neden yok?
Neden kadın peygamber yok? Çünkü bu indiği dönemle alakalı bir durum. Eskiden her zaman erkil toplumlarda yaşadığımız için, erkek yönetimli toplumlarda yaşadığımız için o görevli peygamber ne yapacak? Din adamlarıyla görüşecek. Din adamlarının hepsi erkek. Krallarla, soylularla görüşecek. Kralların, soyluların hepsi erkek. Aynı zamanda o zamanın düşünürleriyle, filozoflarıyla görüşecek. Onların hepsi erkek. Aynı zamanda o zamanın mali yönetimi onların elinde olduğu için bir nevi para baronlarıyla görüşecek. Onların hepsi erkek. Aynı zamanda askerlerle, ordularla, komutanlarla görüşmesi lazım. Bunların da hepsi erkek. Yani bir kişi gelecek peygamber vazifeli ve bu vazifesi gereği bu insanlarla irtibatlı olacak. Bu insanların hepsi erkek.
Hı hı.
Neden kadın olsun?
Çünkü şöyle bir şey.
Aynı zamanda bunu şu anda zamana göre düşünüyorsun da.
Kadın, evet, eski zamana göre bakıyoruz.
Yok gel kameradan çıkıyor.
Kadın, eski zamana göre bakıyoruz. Kadını zayıf gördüler.
Kadını zayıf görürler, okey. Ama zaten toplum gereği olarak.
Şimdi hani krallıklara mırallıklara hiç girmeyelim. Yani padişahlar mı tamam hepsi erkek okey.
Niye bu o zamanlara geliyor ya peygamber? Peygamberler o zaman geliyor diye dedim.
Ha tamam. Şimdi peygamberlerin gelmesinin sebebi ne peki? Bozulmuş bir düzeni toplamak için gönderiliyor değil mi? O için mi gönderiliyor? Yani mesela Arap toplumu çok pislikti. Hazreti Muhammed geldi.
Hı hı.
Diğer toplumlar da aynı. Hazreti İsa falan var. Şimdi bu insanlar kötü toplumu şey yapmak için geldi değil mi? Şu anda mesela şu an düzen nasıl? Bence çok kötü. Neden bir peygamber gelmiyor? Çünkü insanlar zeki oldu. O zamanlar çok zeki değildi. Şu an birisi çıksa dese ki ben peygamberim.
Hı hı.
Kim inanır burada? Hanginiz inanır? Kimse inanmaz değil mi?
Hı hı.
Ya peygamber olsa gerçekten.
Mucize göstermesi lazım.
Mucize göstermesi lazım değil mi?
Hı hı.
Gösteremez.
İşte gösterirse o zaman da tamam işte.
Gösterirse inanırım. Gösterirse inanırım.
<laughs> Yani bu neye delil onu anlamadım şu anda.
Hayır, şu anda burada bir peygamber gelip, pardon, buraya bir peygamber gelip bana bir mucize yaratırsa ben dine inanırım.
Tamam, ben sana akli ispatlar o zaman biraz sunayım.
Peki mesela Kur'an'da şöyle bir şey geçiyor. Diyor ki öldüğünüz zaman cennete gidersiniz, huriler var değil mi? Ve ırmaklarından şaraplar akacak diyor.
Hı hı.
Şöyle bir şairin sözünü söyleyeyim. Diyor ki ırmaklarından şaraplar akacak diyorsun. Her mümine bir huri diyorsun. Cenneti âlâ meyhane midir?
Ya o kadar çok affedersin ama yani Arapça şarap içecek demektir.
Yani.
İçki demek değildir. Sarhoş edici içki demek değildir. Yani senin şarap diye anladığınla Arapçadaki şarabın karşılığı aynı değil.
Peki o zaman hurilere ne diyeceksin?
Ya tam yok hani şarabı hallettik mi şu anda?
Tamam şarabı hallettik.
Çok basitmiş deme yani.
Tamam şarabı hallettik. İçecek diyelim.
Huri dediğinde mevzu ne? Şimdi bir insan bir şeye kazanmaya, bir şeye yöneltmeye başladığı zaman.
Kadın.
Mesela örnek veriyorum işte bir tane sınıftaki öğretmeni düşün. Öğretmen öğrencilerin sınavını geçmesini istediği zaman ne yapar?
Evet.
Onları teşvik eder. İki yöne teşvik eder.
Evet.
Ya hayra teşvik eder ya şerle teşvik eder. Nasıl? Örnek veriyorum ya der ki şu sınavı geçene PlayStation 4 hediye edeceğim. Bu şekilde teşvik etmiş olur o sınavı onları geçirmeye. Veya ikinci yönde teşvik eder nedir? Der ki sınavı geçin. Eğer sınavı geçemeyen olursa sınıfta kalacak veya disipline gidecek. Şimdi iki yönde de teşvik etti mi?
Etti.
Aynı bunun gibi de yaratıcı imanla kabre girmemizi istiyor. Onun istediği ibadetleri yapmamızı istiyor. Bu noktada da insanlara iki şekilde teşvik ediyor. Birincisi insanın istediği bir nevi PlayStation 4 gibi insanın fıtratına uygun şekilde insanın iştahını kabartacak istekleri koyarak aynen cinsellik mesela örnek veriyorum.
Ama her şeyi biliyor. Yemek, cinsellik.
Bu noktada zaten fıtri olarak seni yarattığı için, senin fıtratını senden iyi bildiği için o noktada PlayStation 4'de öğrencilere ödül konması gibi aynı şekilde karşılığında burada bir cehennemle korkutuyor, bir de cennetle teşvik ediyor.
Peki neden? Evet. Neden böyle bir şey?